Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. İnşallah atmacasız bir video çekeriz. Hadi güzel oğlum. Maşallah çok da uzun kalktı. Ramazan'ın birinci günü. Hadi Bismillah. 2 3 3 takla rahat bir 50 ya da 40 var. Hadi kuzum aslanım benim gel. Aferin. Sesine kurban be maşallah maşallah 41 kere Ramazan'ın birinci. Şimdi haydi bakayım aslanım hadi. Hadi. Facebook'taki bütün dostlara gelsin abi. Ay maşallah maşallah. 40-50'leri bu. Ay yaradana kurban oğlum be. Kurban olayım yaradana be. Allah çok zevk veriyor abi kuş. Maşallah. Maşallah maşallah. Ay yaradana kurban oğlum be. 41 kere maşallah.